Türk savunma sanayisi dünya gündemine yeniden damga vurdu. Kızılelma'nın F-16 karşısındaki simüle vuruşu dünyada geniş yankı uyandırdı. Asya savunma basınında ardararda yayımlanan haberlerde Suudi Arabistan'ın Bayraktar Kızılelma için yüzlerce adetlik büyük bir tedarik paketini görüşmeye başladığı belirtildi. Defence Asia'nın aktardığı bilgilere göre Suudi Arabistan, Kızılelma'yı envantere katmak için yüzlerce adetlik dev bir paket üzerinde çalışmaya başladı. Aynı gün içerisinde Türkiye'nin gerçekleştirdiği F-16'ya karşı simüle hava-hava angajmanı ise küresel savunma basınında geniş yankı uyandırırken, Kızılelma'nın Murat AESA radarıyla Gökdağ füzesi kullanarak hedefi tam isabetle vurması havacılık tarihinde dönüm noktası olarak yorumlandı. Baykar'ın paylaştığı görüntülerde Kızılelma'nın taksi ve kalkış anları, F-16 ile formasyon uçuşu, radar kilidi, gerçek zamanlı hedef takibi net biçimde görüldü. Dünyanın en gelişmiş savunma tedarikçileri arasında yer alan Suudi Arabistan son dönemde Türk savunma sanayisine yoğun ilgi gösterirken, aktarılan bilgilere göre Suudi makamlar yüzlerce adet Kızılelma için ön görüşmelere başladı. Suudi Savunma Bakanı Halid bin Selman Al Suud'un kısa süre önce TUSAŞ ve Baykar tesislerini kalabalık bir heyetle ziyaret etmesi bu stratejik ilgiyi pekiştiren en güçlü işaretlerden biri oldu. Riyad yönetiminin dört kritik hedefinde ise erken sipariş veren ülkeler arasında yer almak, insansız savaş uçağı kabiliyetini hızla kazanmak, maliyet etkin yeni nesil hava gücüne geçiş yapmak ve Türkiye ile stratejik savunma işbirliğini genişletmek yer alıyor. Azerbaycan, Pakistan, Suudi Arabistan, Endonezya ve Malezya başta olmak üzere pek çok ülkenin ilgisi Kızılelma'ya hızla büyürken, maliyet etkin savaş uçağı performansı küresel hava kuvvetleri için yeni bir standart oluşturuyor.